Tane. Bugün üçüncüsünü bulduk. Bakın ilki Çankırı Elmadağ arasında F on altımız düşürmüştü İHA'yı. Ve bir hafta geçmesine rağmen üzerinden daha o İHA hangi ülkeye ait, kime ait bilmiyoruz. Ondan sonra ne oldu? Kocaeli'de çiftçiler buldu tarlada İHA, düşmüş İHA buldu. Bugün Balıkesir'de ya gökten yağıyor sanki. Yine çiftçiler bir İHA daha buldu. Kimin bu İHA'lar bilinmiyor.
Havada güçlü olmadan, denizde etkin olmadan karada caydırıcı olamazsınız. Biz tüm bu alanlarda çok güçlü bir varlık gösteriyoruz.
Sınırlarımız gibi hava sahamızda yol geçen an olmaya başladı. Elmadağ'a kadar gelen yabancı İHA'dan sonra Kocaeli'nin İzmit ilçesine bir tane daha düştü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hava savunmasının önemine vurgu yaptığı konuşmasından bir gün önce Kocaeli'nde de boş tarlada Rusya menşeli olduğu açıklanan bir insansız hava aracı bulundu. Dört gün önce de hangi ülkeye ait olduğu belirlenemeyen bir İHA Elmadağ Çankırı arasında düşürülmüştü. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Elmadağ'da düşürülen İHA ile ilgili araştırma sürüyor dedi.
F on altılarımız tarafından takip edilerek meskun mahallerin uzağında en uygun ve en emniyetli yerde hava füzesiyle vuruldu. Füzeyle vurulduğu için paramparça oldu. Enkazını arama çalışmaları devam ediyor.
Takip ediyorduk dediği drone üç yüz kilometre bizim sınırlarımız içerisinde yol almış. En güvenli yerde düşürdük dediği de roket sanayimizin güçlü olduğu alanlarda düşürülmüş.
on altı Aralık Salı akşamı Ankara alarma geçti. Karadeniz'den geldiği tespit edilen bir insansız hava aracı Ankara Elmadağ civarında F on altı tarafından düşürüldü. O İHA'nın enkazı henüz bulunamadı. Hangi ülkeye ait olduğu da bilinmiyor. Yaşar Güler Rusya-Ukrayna savaşına işaret etti.
Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Karadeniz'de İHA ve insansız deniz araçları yoğun olarak kullanılıyor. Bizim vurduğumuz İHA da kontrolden çıkmış bir hava aracıydı.
Yeni bir drone'un İzmit'te düştüğü ortaya çıkınca hepimizin endişesi, kaygısı ve soru işaretleri de artmaya başladı.
Ankara Elmadağ'da düşürülen İHA'nın sis perdesi daha aralanmadan Kocaeli'nde boş tarlaya düşmüş bir insansız hava aracı buldu köylüler. İçişleri Bakanlığı Rusya menşeli keşif ve gözetleme amaçlı insansız hava aracı olduğunu açıkladı.
Üç gün oluyor. Çarşamba günü. Tarlada inerken bir ses geldi. Baktım düşük vaziyette geliyor. Tam şuraya çarptı, düştü aşağı. Korkudan yanaşamadım.
Kocaeli'nde düşen Rusya menşeli insansız hava aracı incelemeye alınırken bu kez de Balıkesir Manyas'ta tarlaya bir İHA'nın düştüğü ortaya çıktı. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Manyas'taki İHA görüntüsü eski dedi. Balıkesir milletvekili de olan İYİ Partili Turan Çömez o İHA'nın da bir hafta önce düştüğünü söyledi.
Bir hafta kadar önce bir gece yarısı bir köylünün evinin yakınlarına düştü.
Daha doğrusu paraşütle indi. Sabah köylüler jandarmaya teslim etti. Düştüğü yer Bandırma ve Balıkesir'deki hava üslerinin tam ortası. Hangi ülkeye ait? Neden tespit edilemedi? Bir haftadır neden haberimiz olmadı?
Biz hak ve hukukunun çiğnenmesine müsaade etmeyen ve asla etmeyecek olan bir ülkeyiz. Dört ay önce sistemler sistemi çelik kubbeyi envanterimize kattık.
Çelik kubbeye ne oldu? Hava sahamıza rahatça girip girilemeyeceği mi test ediliyor? Çelik kubbe mi test ediliyor? Neden geliyor bu İHA'lar? Nasıl giriyor?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hak ve hukukumuzu çiğnetmeyiz sözleri, hava savunma sistemine yönelik övgüleri, Türkiye sınırları içerisinde birkaç gün arayla bulunan ve vurulan yabancı insansız hava araçlarına ilişkin muhalefetin yanıt bekleyen soruları, tartışma sürüyor.
Evet, memleket bir haftada İHA tarlasına dönüştü, değil mi? Her yerden İHA fışkırıyor. Şimdi birini vurduk, düşürdük, takip ettik. Sınırdan geçişini takip etmiş olabiliriz. Belli bir süre izlemiş olabiliriz ve uygun bir yerde imha etmiş olabiliriz. Görünen bu. Tamam. Peki ya Kocaeli ve Balıkesir'de bulunan İHA'lar? Onlardan haberi yok mesela yönetenlerin. Bizim de haberimiz yoktu. Çiftçiler sayesinde haberimiz oldu dün ve bugün. Şimdi peki neden haberimiz yok? Bu İHA'lar hangi sınırı geçip de bize geldiler, ulaştılar, nereden giriş yaptılar ülkemize ve neden oralara düştüler? Bundan neden bizim haberimiz olmadı? Eğer ki olmadıysa sizden de bu yönde bir açıklama gelmedi. Bu da bir güvenlik